Evet arkadaşlar, bugün size nasıl daha iyi çizimler yapabilirsiniz onu göstereceğim. Yani çizim taktikleri vereceğim. İlk önce dudak çizmekle başlayalım. Dudak çizmek için ilk önce iki tane şöyle çok bastırmayarak, ben bastırdım ama siz bastırmayın. Benim yanımda silgi var. Silgi olmasa bile uğraşmayın. Ben yanlışlıkla böyle yaptım. Hatta dur. Biraz küçük açılarla arada, pardon, yanlışlıkla kaydı durdurdum. Şöyle iki tane aralıklı yaptıktan sonra şurayı getiriyoruz. Burada yükseltip şu aralarından düşük bir şekilde geçiriyorum ve tekrar böyle yapıyorum. Sonra aşağı doğru gelip şöyle aynı şeyi buraya da, sonra tekrar buraya bir yuvarlak. Ucum bitti. Hayır, burada bitemez. Şöyle. Sonra bunu içindeki yuvarlakları dikkatlice, siz benim gibi <laughs> yapmayın sakın. Dikkatlice yapın. Ben biraz fazla saldırarak yaptım. Çok fazla silmenize gerek yok. Ondan üstüne ayrıntı geçeceğiz zaten. Şöyle. Yeter bu kadar silmek. Sonra çok küçük, çok görünmeyecek şekilde hatta karalıyorum. Sonra alttan şöyle. Arkadaşlar ben telefonum yeri dolmuş. 2 dakikada bir şeyler sildim. Sonra şunları şöyle. Ben size kötü bir şekilde hemen göstereyim. Siz bunu ayrıntıya girerek yapın her zaman. Yuvarlak çizerek yapabilirsiniz yani, o anlamda yaptım ben bunu. Birazdan göze geçeceğiz ama bir saniye.
Çizeceğimiz zaman ise şunu şimdi kurşun kalem tercih ediyorum ben. Ya da uçlu kalemin siyah Faber-Castell'inden, ben de ondan var ama şu an kapım kapalı kardeşimden dolayı. Gidersem içeri girer. O yüzden ben kurşun kalemi tercih ettim. O sizin aslında biraz da rahatlığınıza bağlı. Çok gözükmüyor şu anda. Şöyle bir şey yapıyorum. Bir saniye. Şöyle. Sonra bir saniye çıkacağım. Şöyle. Böyle azıcık bastıralım. Bastırayım. Siz görün diye. Siz bastırmayın şimdi. Ben sizi görün diye şimdi bastırdım. Sonra ortasına şöyle bir yuvarlak. Sonra şöyle. Sanki silah işareti yapıyormuş gibi. Sonra bunun içine boyuyorum. Şunu sakın boyamayın. O bizim gözümüzün yansıması. Sonra şurayı şey olmayacak, boyamayacak şekilde şunu şöyle boyayacağız. Burası neden şöyle sertten koyuya doğru gitmemiz gerekiyor. İlk başı biraz sert olacak çünkü kipriklerimiz tozdan korumak için var zaten. Onu söylemem gerek bile yoktu. Kipriklerimizden dolayı gözümüzün ilk başı siyahımsı olur. Ben direkt siyah yaptım. Daha güzel oluyor. Ve ilk başta açık yapın. Son olarak koyudan açığa doğru böyle böyle her yerine boyayacağım. Geliyorum siz videoyu dakikasını azaltmak için. Boyadım. Şimdi şunu boyuyoruz içine çünkü o yok. Ben yanlış gösterdim. Kızmayın. <laughs> Sonra şunun şöyle etrafına sertçe geçiyorum. Tamam. Göz bebeğimiz hemen hemen hazır. Sonra burayı sivrileştiriyoruz. Şöyle biraz sivrileştiriyorum.
Sonra şurayı şöylece siyah şöyle siz görün diye böyle boyuyorum. Çok böyle şu kalemin arkasından tutarak şöyle hiç bastırmayın. Şöyle. Bu şimdi işimize yarayacak. Altlara biraz bastırın. Bırakın. Tamam. Gördüğünüz gibi gölgelendirmelerimiz biraz hazır. Şöyle şu boş olan yerlere yapacağız. Çünkü bu çok önemli. Sonra çok çok yani çok bastırmadan şöyle sanki şimşek yapıyormuş gibi yapıyoruz. Bunu şöyle şuraya biraz koyumsu açık. Tamam. Alo. Bir saniye. Ha, tamam. Şey gitti o yüzden. Sonra şuralardan da şöyle sertçe şimdi yaptım, yapmayın. Şöyle şuraya azıcık hatta şöyle alın. Sonra ise şu sildiğimiz yer, dur ben tam silememişim. Arkadaki çizgiler görünmeyene kadar yapacağız. Şurada. Şu azıcık bastırarak şöyle yaptık. Sonra çok kısa geçiyorum burayı çünkü az bir vaktim kaldı. Şöyle. Göz biraz uğraştırıcı şeylerdendir. En zor. Aslında en kolay yani. İlk başlayanlara tavsiye ettiğim şey göz. En kolay şey. Bugün dudak ve göz öğrendik. Belki bugün yeni videolarda gelebilir. Çünkü çok bayağıdır video atmıyorum. Görüşürüz.